Arkadaşlar smoke mu oynayayım yoksa karma mı oynayayım?
Sikimle.
Ananı ile oynasam nasıl olur? Shorty'yi çok seviyorum ya. Smoke'un içinde oros. Birim Alperen mi izledin oros evladı yazmış.
Musti delikanlı gibi.
Hmm.
Alır mısın bir kere?
İste.
Onu değil.
Onun çocuğu seni.
Musti Musti şunun ağzına. Bak bak.
Ne oldu lan?
Mustafa abi sen ağzına ver. Gel gel ağzına ver abi.
Kimin?
Biraz.
Komik mi lan? Sadece tutamıyoruz, çıkın şuradan ya.
Midi ben kap... Hasta koyayım ya. Problemli.
Kanka senin of. Kanka bu önüme smoke atma, tamam mı kanka? Şuraya da smoke atma, ben O P'yim kanka.
Tamam özür dilerim. Pardon yeğen.
Atacaksın değil mi?
O sarsayım ben.
Hayır atmayacağım, vallahi atmayacağım.
Ha, sen a** mısın?
Attı değil mi?
Bak şimdi nasıl satıyorum oyunu, izle.
Sat.
Gelin.
Bu ne oğlum abi?
Bu nasıl smoke Musti?
Ne demek nasıl smoke lan? Mis gibi smoke işte, a**ına koydu.
Şeyde smoke ya.
Aa mal çocuğa ne yapıyorsun? Anasını imbesili.
Ne yaptın lan salak? Karta bana bak, bir daha smoke'uma laf edersen seni o smoke'un içinde s**er atarım, tamam mı?
Aman aptal orası. Şimdi benden uzak dur, nereye gidiyorsan git.
<laughs> Şimdi o tüm oyun boyu senin peşine dolaşacağım.
Aptalsın ki. Aptalsın ki. Aptalsın ki. Biliyor musun ünlü yazar Alman? Aptalsın ki.
Hayır nerede burada?
Ha kanka yüz yirmi.
Adam maşallah anamızı sikti.
Aldı aldı. Sage yüz yirmi kanka. Bir canı var. O ne?
O ne lan? Ne yapıyor lan? Anlamadım.
Aynen.
Kursanız oğlum Spike'ı direkt.
Cypher sen kur istersen.
Şuraya gelsene bir. Şuraya.
Siktir git.
Gel gel bir, vallahi kötü bir şey yapmayacağım.
Hadi hadi. Yani hadi lan oradan amına koyayım. Ananın am tipini sakalını bıyığını.
Ben de ananın.
<laughs>
Ulti atayım mı lan sana eşşoğlu eşek? Ağzına ağzına.
A ağzına verin.
Verdim ben lan verdim.
Sen siz ne yapıyorsunuz orada?
Oğlum blokluyor beni, ne yapabilirim sen kanka sence? Baksana.
Gerizekalı sen.
Bir <laughs> dakika geleyim.
Canım azdı ya.
Abi.
Senin ananın am... Gerizekalı kalacaksın burada o yüzden.
Şu oro çocuğunu raporlasanıza. Kanka çıkıyorum ben ya.
Böyle mi olduk kanka? Sabahtan beri benimle uğraşıyor. Şimdi oyundan mı çıkıyorsun?
Oros çık şuradan ya.
Ne yapıyorsun lan manyağa bak.
Rolüne mi atıyorsun yoksa atmayı bilmiyor musun amına koyayım?
Yok biliyorum oğlum trollünü atıyor. <laughs> Senin üstüne atayım mı şimdi?
Allah Allah. Senin anın.
Tam bir yere op opla keserken bam diye üstüne indirsem.
Vallahi alırım altıma. An Heh.
<laughs> Sikerim ha. Belanı.
Valorant'ta
Oğlum ne diyorsun?
yardım lazım.
Nerede bu orospu çocukları?
An anlamında.
Senin ananı s- Yetişem.
Yetişemedi. Kuramadı. Aa, ne?
Oh!
Ne?
Son saniye.
Sokaklar sakin, geceler karabasan. Ellerim titrer, kim bu ben, kim bu susan?